Ey Avrupa Birliği! Kendinize gelin. Bizim şu andaki operasyonumuzu bir işgal hareketi diye nitelendirmeye çalışırsanız işimiz kolay. Kapıları açarız. 3,6 milyon mülteciyi sizlere göndeririz.
Biliyorsunuz Türk ordusu Suriye'ye harekat düzenliyor. Avrupa Parlamentosu bunu işgal olarak tanımladı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da tehdit etti Avrupa Parlamentosu'nu. Biz dedi teröristlerle oraya teröristleri yok etmeye girdik. Eğer böyle yapmaya devam ederseniz sınır kapısını açarım, 4 milyon Suriyeliyi yollarım üzerinize dedi. Ne düşünürsünüz?
Yani vatandaş olarak doğru söylediğine inanıyorum. Neden? Yani hep Avrupa yapınca normal, biz yapınca mı anormal? Çünkü Fransa'da da sarı yelekliler olayı olmuştu. Orada da orantısız güç kullanılmıştı. Diğer Avrupa ülkeleri kınama yapmış mıydı? Yapmamıştı. Ama bizde olunca Türkiye orantısız güç kullanıyor. Yani Avrupa'nın ne dediğine bakmamak lazım. Amerika kesinlikle, kesinlikle.
Samimiyetsiz mi sizce Avrupa?
Yani bizde biraz akıl olsa, yöneticilerimizin IQ seviyesi yüksek olsa, ya biz onların peşinde koşmayalım artık, yeter. Onlar bizim peşimizden koşsun. Çünkü bizim potansiyelimiz var, genç nüfusumuz var.
Mültecilerin, yani Suriyelilerin böyle tehdit konusu olarak kullanılmasını ben doğru bulmuyorum. Neticede bu ülkeye sığınmış olan insanlar. Avrupa Birliği ile olan sorunlar ayrı tabii ama sürekli bu konuyu gündemde tutmak bu şekilde sana sığınan insanları pazarlık konusu yapmak doğru bir şey değil.
En güzelini yapacak eğer öyle yaparsa.
Doğru mu bir açıklama sizce?
Tabii doğru. Tabii doğru. Başka çare yok. Kaç zamandır Avrupa verdiği söz yerine.
Peki geçmişte de Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı tehdidi kullanmıştı. Dedi salarız Suriyelileri dedi. Yine aynı şeyi, aynı açıklamayı söyledi.
Her şeyin bir zamanı var. Bu sefer eğer şey yaparsa yapacak onu. Aynı şeyi yapacak. Cumhurbaşkanı ne dediyse doğrudur. Güzeldir. Helal olsun. Allah kolaylık versin adama. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Suriye'nin toprağında gözü yok Türkiye'nin. Hiçbir ülkede gözü yok Türkiye'nin. Sadece buradaki o PKK'lılara, PYD'lere, PYL'lere şey yaptı. Onları o bölgeden alacak. Onun yerine buradaki Suriye, tabii Suriyelileri götürüp memleketine yerleştirecek.
IŞİD de var orada.
Dünyayı sömüren insanlar ne zamandan beri Türkiye'yi işgalci olarak ilan ediyor? İlk önce aynada kendilerine bakacaklar. Ondan sonra Türkiye'nin mücadelesinin, askerinin, Mehmetçiğinin hak nasıl savunduğunu öğrenecekler.
Doğru diyor.
Sınırları açıp Avrupa gerekeni görsün. Gereken neyse gerçekleri görsün. Ondan sonra onlar tedbirini alsın.
Peki samimi mi bu? Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce de bunu söylemişti.
Samimi tabii, niye samimi olmayacak ya?
Daha önce de bunu söyledi. Sınırları açarız dedi.
Bence de yapsın. Aynen öyle. Açsın sınırları. Hep Türkiye'de biz besleyecek değiliz ya. Biraz da sana açar ve hadi kolay gelsin.
Açar mı peki? Eğer devam ederse.
Tabii doğrudur. O zaman biz de açarız kapıları. Dağılsınlar Avrupa'ya.
Daha önce de söylemişti Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu ama yapmadı.
Evet.
Şimdi yapar mı?
Ama bu sefer biraz sıkışırsa yapar herhalde.
Biz 4 milyon Suriyeli'ye bakalım diye kendimiz daha fazla vergi veriyoruz. Onlar iş yeri açsın diye bizim esnafımız daha fazla vergi veriyor. Suriyeliler ücretsiz muayene oluyor, ben muayene parası veriyorum. Ben asgari ücretliyim, benim maaşımdan vergi dilimine girdi diye para kesiliyor. Suriyelilerden para kesilmiyor. Ama ben bunu Suriyeli olarak almasınlar demiyorum. Bizim ülkemizde de yaşasınlar. Onların da yaşamaya hakkı var. Aylan bebek olayı yaşasın istemiyoruz biz de. Onlar da ekmek yesinler. Onlar da bu ülkeden faydalansın. Biz komşuyuz yani.
Peki doğru mudur Suriyelileri sınır kapıları açar size yollarız demek? Onları da daha da sıkıntıya sokar mı?
Ya tabii ben sınır kapılarının açılıp onların da hani bu yükü paylaşmasını isterim. Niye? Çünkü yani Cumhurbaşkanımız kapıları açmayaraktan burada şey yaptı. Yani biz onlara daha fazla baktığımız için, onlara daha fazla aş ekmek verdiğimiz için biz fedakarlık gösteriyoruz. Ama Avrupalılar bizi kandırdılar. Nasıl kandırdılar? Dediler ki siz bu Suriyelileri alın, biz size yardım yapacağız. Nerede kaldı yardımımız? Kaç milyar dolar yardım teklifinde bulundunuz? Siz dediniz alın bunları ülkeye dediniz ama biz ülkeye aldıktan sonra bundan vazgeçip sadece yardımınızın çok az cüzi bir kısmını yaptınız. Peki Türkiye bütçesi tüm bu ağırlığı kaldırabilir mi? Kaldıramaz. O yüzden kapıların açılıp Suriyelilerin Avrupa'ya da gitmesini, orada da kendilerine bir gelecek kurması gayet doğal bir şey. Ben kapıların açılmasını isterim şahsen.
Sınırı açar 4 milyon Suriyelileri yollarız dedi.
En iyisini yapar abi öyleyse. Bizim kendi Türk milletimiz de rahatlar. Bence en iyisi olur.
Bana göre Suriyelilerin salınması yanlış ama sınır ötesi harekat çok geç kalınmış bir harekat. Daha bu Davutoğlu döneminde yapılması gereken bir harekattı. Ben destekliyorum. Yani sınır ötesi harekatı sonuna kadar destekliyorum. Yani sebebi ne olursa olsun. Yani bugün bizim TC Devlet Başkanımızın açıklamalarını dile getirdiğimiz zaman veya bunu soru olarak sorduğumuz zaman bugün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın da bizimle ilgili yaptığı açıklamaları dile getirmek gerekiyor.
Evet.
Bunlar karşılıklı yani.
Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne demişse bizim iyiliğimiz için söylemiştir. Çünkü vatanımıza ne hayırlıysa topraklarımızı savunmak adına bu insan bize başkanlık yapıyor. Ve gerçekten çok doğruları konuşuyor. Ülkemizde o kadar Suriyeli var ki onların yüzünden şu an mesela kendi topraklarınızdayken bile hani yaşam alanınız daralıyor. Biz zamanında hani bir tabir var. Besledik kargayı, oydu gözümüzü.
Kim?
Biz kendimiz yaptık. Başka kimse yapamaz bunu.
Biz yanlış insanlarla tanıştık, hata yaptık. Tekrardan hatanın dönmesini istedik ama olmadı ve günümüzde şu anki gördüğümüz kadarıyla biz perişan hale geliyoruz. Çünkü böyle bir hata yapmamış olsaydık ülkemiz daha günlük gülistanlıktı.
Yani politikada daha mı tutarlı olmalı Türkiye devleti de bunları yaparken, dış politikada da dahil?
Siyaset A partisi B partisi değil. Savaş çıkıyorsa vatan olacak. Vatanına sahip çıkacaksın ki nefes aldığın alan olsun. Mesela ben bugün buraya gezmeye geldim. Benim burada evim olmadığı için nerede oturacağımı bilmiyorum şu an. Ve otursam bir kafede en fazla bir saat oturabilirim. Benim toprağım olmasaydı nerede kalabilirdim? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Hangi ülke beni alır?
Eğer Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda tereddüt duymadan biz bunu salarız diyorsa, ki bir de şöyle bir durum vardır. Suriyeli muhacirler Avrupa'ya gitmek için de kolladığını da düşünürseniz bu Avrupa Birliği tarafından dikkate alınacak bir şey. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Suriye'deki faaliyetlerine hem de iç politikalarına ben bir vatandaş olarak destek veriyorum.
Yollayacak olsa çoktan yollardı zaten şu. Ama Avrupa Parlamentosu da yani oradaki Kürtleri barışsever yavrum şey sanmasın, masum Kürtler diye nitelendirmesin. PYD ve PKK'nın.
Oradaki Kürt halkı mı yoksa örgüt mü?
YPG ve PKK yani sınır ötesinde bulunan.
Ha, tamam. Kürtler ayrı çünkü yani toplum olarak.
Tabii Kürtler ayrı. Yani Donald Trump da tweet attı biliyorsunuz orada Türkler ne zamandır Kürtlere saldırmayı bekliyor vesaire diye. Orada hani Kürtler diye bahsettiği kişi normal Kürt vatandaşı değil ki.
Anladım.
Türkiye 35 yıldır bunlarla uğraşıyor. 40 bin kişi 40 bin kişi öldü yani bunlara karşı.
Yollamaz mı diyorsunuz zaten ha?
Yani ama tabii bunu da dünyaya açıklayamamak. Hani ne bileyim Amerika'nın El-Kaide nasıl onlara davrandıysa, bunu nasıl dünyaya anlattıysa, bizim Türkiye'nin de PKK ve YPG'nin neler yaptığını dünyaya açıklayamıyorsak bu da bizim problemimiz.
Yani Amerika bunu bilmiyor mu? Yıllardır zaten PKK ile ilgili desteği olduğu ortaya çıkan Amerika'nın bu konuyla ilgili bir fikri mi yok? Yoksa üç maymun oyunu mu yapıyor?
Ya
Görmemezlikten mi geliyor? Bilmiyormuşum gibi mi davranıyor?
ya politikacılar zaten her şeyin farkında. Fakat önemli olan halka neye yansıttıkları. Halka yansıttıkları bilgi oradaki masum Kürtlere saldıracaklar. Gerçi Donald Trump hani bunu şey yapmıyor. Hani Donald Trump'ı bu konuda desteklemiyor halk. Diyorlar ki siz oradan çekildiniz. Orada Kürtleri Türklerin önüne attınız. Türkler onları öldürecek, masum Kürtler orada ölecek vesaire vesaire. Bizim için savaştılar IŞİD'e karşı. Ya, fakat yani terör örgütünü desteklerseniz o da terörist olduğu ülkeye sonuçta bir zarar sağlayacak. Tamam, kendi yararınıza savaştırdınız orada Kürtleri. Fakat bizim zararımıza da savaşıyorlar. O yüzden terörist desteklenmez.
Destekleyecekseniz Esad'ı desteklerdiniz oradaki IŞİD'le çalışıp çatışmak için.
Hmm. Peki sizce Türkiye oradaki amacı tamamen teröristleri yok etmek mi? Yani sonuçta olan Suriye sınırları içerisinde oluyor. Suriye'de ülkenin içinde oluyor bunlar. Türkiye'nin amacı gerçekten de Suriye'nin birlik ve beraberliğini korumak mıdır? Bunu ulaştırmak mıdır?
Suriye ne zaman PKK konusunda bize yardım etti? Yani biz oraya girmeden nasıl bu konuyu halledebiliriz? Bunu bilmiyorum.
Yok, Suriye'de sonuçta bir problem var. Türkiye'nin amacı bu problemi yok etmek midir?
Problem varken, problem yokken de yardım edilmedi. Oraya girilmesi zaten çok önceden de gerekiyordu. Oraya sınır ötesi operasyon yapılması çok önceden gerekiyordu. Ha doğru zamanlama mı? Değil. Yani çok daha önceden yapılması gerekiyordu.
O ülkeye diyeceksin ki, o ülkeden sızıyorlarsa, o ülkeye diyeceksin ki, bak senin ülkenden benim ülkeme sızan teröristler var. Burada adam öldürüyorlar, bilmem ne yapıyorlar vesaire, suç işliyorlar. Bunların üstesinden gel, bunları yok et, bunların haddini bildir. Bildirmezsen arkadaş aramız açılacak, ben girerim. Ben bizzat girer, ben bildiririm.
Peki şunu soracağım.
Bir dakika, bir dakika.
Buyurun.
Bizzat girer, ben bildiririm. Bu hukuk yani uluslararası teamülde hukuk. Ama bir de şu var, sıcak takip. Sıcak takip eğer yapılmışsa, sıcak takip yapılmışsa bir suç işlenmiş ve o ülkenin sınırları dışına çıkıyorsa o anda bir sıcak takipte girilebilir. Ve bunu da karşı ülke de normal kabul eder yani bir sıcak takibin sonucu onu yakalamak için giriyorsun filan.